Selamlıyoruz. Bu güzel düğünümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii biz genelde halk müziği sanatçısı olduğumuz için genelde türkü okuruz. Bugün hem sunuculuk hem de türkü okuma görevini üstlendik. Sevgili Abdülcebbar abimin oğlu Cihat kardeşimin düğünü çünkü. E, Cihat da benim yeğenim. Bugün bütün şeyleri, sunuculuğu, efendim müziği üstlendik. Burada keyifli, güzel bir düğün geçireceğiz Allah'ın izniyle. Öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Çok sağ olun. Ee, ve gelinle damadı yerlerine alalım lütfen. Evet. Ve Kur'an-ı Kerim'i okumak üzere Feyzullah Akyol hocamızı buraya davet etmek istiyoruz. Hocam hoş geldiniz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها. وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العلي العظيم.
Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Şu halde akşama ulaştığınızda ya da sabaha kalktığınızda yüceler yücesi Allah'ı anın. Göklerde ve yerde her tür sena ve övgüye layık tek varlık O olduğuna göre öğleyin ve akşama girerken de O'nu anın. O ölüden diriyi meydana getirir, diriden de ölüyü meydana getirir ve ölü toprağa can verir. İşte siz de böyle çıkarılacaksınız. Sizi toprak türünden yaratması onun mucizevi işaretlerinden biridir. Sonra siz bir süreç içerisinde beşer olarak gelişip kişilik kazandınız. Yine sizin için kendileriyle huzur bulasınız diye kendi türünüzden eşler yaratması, aranıza sevgi ve merhameti yerleştirmesi de onun mucizevi işaretlerinden biridir. Şüphesiz bütün bunlarda düşünen bir topluluk için, düşünen bir topluluk için alınacak bir ders mutlaka vardır. Yine gökleri ve yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin farklılığı da onun mucizevi işaretlerinden biridir. Şüphesiz bunda farklılığın değerini bilenler için mutlaka alınacak dersler vardır. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Allah doğru söyledi, Allah hakikati söyledi, anlamayı nasip eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. İlahi, senin rızandan uzak bir hayatı bizlere nasip etme, et, etme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Evlilik vesilesiyle bir araya geldiğimiz şu kardeşlerimizin akitlerini mübarek eyle ya Rabbi. Ailelerine huzur getir ya Rabbi. Evlerini cennetin yeryüzündeki şubesi kıl ya Rabbi. Hakikate hizmet eden nesiller yetiştirmeyi onlara nasip eyle ya Rabbi. İlahi, senin rızandan uzak bir hayat bizim için cehennemdir. Evlerimizi cehenneme çevirme ya Rabbi. Nesillerimizi şeytanın ve şeytanlığın yaşaması için hizmet eden aracılar ve nesiller kılma ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Allah hayırlı ve mübarek kılsın inşallah.